Sayın Noterim ve canlı yayınımızda bizleri izleyen kıymetli Hataylı hemşerilerimiz, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Antakya 19, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kalıcı Deprem Konutları Bağış Protokolü kapsamında hak sahipleri konut belirleme kura çekilişine hoş geldiniz. Değerli Hataylı hemşerilerimiz, çekilişlerimiz Kentsel Dönüşüm Başkanlığı resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimizde 100 konutumuz, 436 hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişimiz Ankara 66. Noterliği denetiminde otomatik kura sistemiyle gerçekleştirilmektedir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Hataylı hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyor. Kura çekilişimize başlıyoruz.
Mehmet Mustafa Hoşbu, D3 tip 16 blok, 2. kat, 16 numaralı daire. Yusuf Kocaoğlu, D2 tip 17 blok, zemin kat, 3 numaralı daire. Mehmet Kahraman, D2 tip 17 blok, 2. kat, 12 numaralı daire. Betül Ocak Kavasoğlu, D3 tip 16 blok, 3. kat, 21 numaralı daire. Yasemin Oral, D3 tip 16 blok, 5. kat, 33 numaralı daire. Mehmet Solak, D3 tip 16 blok, 1. kat, 11 numaralı daire. Mete Ergönül, C1 tip 3 blok, 2. kat, 10 numaralı daire. Mustafa Tokaç, D2 tip 17 blok, 2. kat, 14 numaralı daire. Mert Kan Yıldırım, D2 tip 17 blok, 4. kat, 26 numaralı daire. Fahri Altınöz, C1 tip 3 blok, zemin kat, 3 numaralı daire.
Ali Dal, D3 tip 16 blok, 3. kat, 22 numaralı daire. Fatih Ocak, D2 tip 17 blok, 6. kat, 35 numaralı daire. Mehmet Alkan, D3 tip 16 blok, zemin kat, 4 numaralı daire. Arafet Alkan, D3 tip 16 blok, 3. kat, 23 numaralı daire. Kefe Oduncu, D2 tip 17 blok, 4. kat, 27 numaralı daire. Mustafa Kemal Arslanoğlu, D3 tip 16 blok, 6. kat, 39 numaralı daire. Mehmet Atasoy, D2 tip 17 blok, 5. kat, 33 numaralı daire. Nuri Can Gazel, D2 tip 17 blok, 5. kat, 28 numaralı daire. Mustafa Üstün, D2 tip 17 blok, 3. kat, 17 numaralı daire. Ahmet Kılıç, C1 tip 3 blok, 3. kat, 14 numaralı daire. Abdülkadir Arslan, D2 tip 17 blok, 4. kat, 23 numaralı daire. Mehmet Bezgeli, D2 tip 17 blok, 6. kat, 37 numaralı daire. İbrahim Kasapoğlu, D2 tip 17 blok, 4. kat, 22 numaralı daire. Ali Hocaoğlu, D3 tip 16 blok, 5. kat, 30 numaralı daire. Hüseyin Özbuğday, D2 tip 17 blok, 3. kat, 20 numaralı daire. İbrahim Kurt, D2 tip 17 blok, 2. kat, 10 numaralı daire. Durmuş Hicret Kumru, D3 tip 16 blok, 2. kat, 15 numaralı daire. Faris Çiftçi, C1 tip 3 blok, 3. kat, 18 numaralı daire. Ömer Faruk Kızgın, D3 tip 16 blok, 4. kat, 29 numaralı daire.
Özhan Uğur Bayraktar, C1 tip 3 blok, 1. kat, 8 numaralı daire. Mehmet Şerif Korkmaz, D2 tip 17 blok, 4. kat, 24 numaralı daire. Mustafa Girice, D2 tip 17 blok, zemin kat, 2 numaralı daire. Yusuf Riza Ünal, D3 tip 16 blok, 4. kat, 26 numaralı daire. Ahmad Abi Alzabeb, C1 tip 3 blok, 3. kat, 15 numaralı daire. Sinan Ürek, D2 tip 17 blok, 6. kat, 39 numaralı daire. Mehmet Çakran, D3 tip 16 blok, 5. kat, 32 numaralı daire. Mehmet Ali Sertyürek, D3 tip 16 blok, 1. kat, 9 numaralı daire. Bişara Maşta, D3 tip 16 blok, 1. kat, 6 numaralı daire. İbrahim Alkan, C1 tip 3 blok, 5. kat, 28 numaralı daire. İhsan Güven, D2 tip 17 blok, 5. kat, 31 numaralı daire. Mustafa Taşçıoğlu, C1 tip 3 blok, 5. kat, 25 numaralı daire. Faysal Arsoy, C1 tip 3 blok, 3. kat, 17 numaralı daire. Hamza Belli, D3 tip 16 blok, 6. kat, 36 numaralı daire. Hasan Akavioğlu, C1 tip 3 blok, 1. kat, 7 numaralı daire. Mehmet Devriş Öğretir, D3 tip 16 blok, 1. kat, 10 numaralı daire. Mustafa Çetiner, C1 tip 3 blok, 5. kat, 24 numaralı daire. Mustafa Aksoy, C1 tip 3 blok, 1. kat, 4 numaralı daire. Hasan Tok, D3 tip 16 blok, zemin kat, 3 numaralı daire.
Hüseyin Eraslan, D3 tip 16 blok, 1. kat, 7 numaralı daire. Hikmet Akıncı, D2 tip 17 blok, 3. kat, 19 numaralı daire. Latif Sağbaş, D2 tip 17 blok, 5. kat, 29 numaralı daire. Seçil Akgöl, D2 tip 17 blok, 3. kat, 16 numaralı daire. Ömer Faruk Güven, D2 tip 17 blok, 2. kat, 11 numaralı daire. Eser Koyuncu, D3 tip 16 blok, 4. kat, 27 numaralı daire. Ahmet Cihanoğlu, C1 tip 3 blok, zemin kat, 2 numaralı daire. Yasemin Arslan Kara, C1 tip 3 blok, 2. kat, 12 numaralı daire. Ahmet Çakran, D2 tip 17 blok, 1. kat, 7 numaralı daire. Mehmet Metin Kardeş, D2 tip 17 blok, 1. kat, 6 numaralı daire. Nazan Esmerligil, D3 tip 16 blok, zemin kat, 2 numaralı daire. Nimet Duygu Hatunoğlu, D3 tip 16 blok, 6. kat, 37 numaralı daire. Kemal Ekşi, D2 tip 17 blok, 5. kat, 30 numaralı daire. Besim Geçmen, D2 tip 17 blok, 6. kat, 38 numaralı daire. Hüseyin Bıyıklı, D3 tip 16 blok, 1. kat, 8 numaralı daire. Mehmet Yüksel Dener, D2 tip 17 blok, 2. kat, 13 numaralı daire. Pol Mityasoğlu, D3 tip 16 blok, 5. kat, 35 numaralı daire. Mehmet Dağlı, D3 tip 16 blok, 3. kat, 20 numaralı daire.
Mehmet Cuma Coşkun, D3, tip 16 blok, 2. kat, 12 numaralı daire. Murat Erkan Yalçın, D2, tip 17 blok, 3. kat, 18 numaralı daire. Hamit Altunal, D2, tip 17 blok, 3. kat, 21 numaralı daire. Ahmet Yapıcı, D3, tip 16 blok, 4. kat, 24 numaralı daire. Hasan Yıldırım, D3, tip 16 blok, 4. kat, 25 numaralı daire. Abdülhadi Bük, D2, tip 17 blok, 6. kat, 34 numaralı daire. Necmeddin Zaroğlu, D3, tip 16 blok, 4. kat, 28 numaralı daire. Şükrü Şahin, C1, tip 3 blok, 4. kat, 19 numaralı daire. Mehmet Yılmaz, D2, tip 17 blok, 5. kat, 32 numaralı daire. Yahya Koçak, D3, tip 16 blok, 2. kat, 14 numaralı daire. Orkun Neşeli, D2, tip 17 blok, 1. kat, 9 numaralı daire. İlhan Kızıltepe, C1, tip 3 blok, 1. kat, 5 numaralı daire. Rifat 31 Or Gayrimenkul, C1, tip 3 blok, 4. kat, 20 numaralı daire. Senem Çolakoğlu, C1, tip 3 blok, 2. kat, 9 numaralı daire.
Yasin Gürpınar, D2 tip 17 blok, 4. kat, 25 numaralı daire. Can Gazel, D2 tip 17 blok, 1. kat, 8 numaralı daire. Adnan Özdil, D3 tip 16 blok, zemin kat, 5 numaralı daire. Fevzi Can Emir, D2 tip 17 blok, 1. kat, 4 numaralı daire. Mehmet Şükrü Çuhadaroğlu, D3 tip 16 blok, 5. kat, 31 numaralı daire. Abdülhalik Karabiber, D3 tip 16 blok, 2. kat, 17 numaralı daire. Sıtkı Ünüvar, D3 tip 16 blok, 3. kat, 19 numaralı daire. Mehmet Özmen, D3 tip 16 blok, 6. kat, 38 numaralı daire. Beyhan Tanır, D2 tip 17 blok, 6. kat, 36 numaralı daire. Yener Aynacı, D3 tip 16 blok, 1. bodrum kat, 1 numaralı daire. Mehmet Salman Barutçu, D3 tip 16 blok, 3. kat, 18 numaralı daire. Mehmet Ali Güleç, C1 tip 3 blok, 2. kat, 13 numaralı daire. Mehmet Fadil Arslan, D3 tip 16 blok, 2. kat, 13 numaralı daire. Kura çekim işlemimiz tamamlanmıştır. Tüm hak sahiplerimize hayırlı olmasını dileriz.